Naber? Ben Yaşar Öztulum. Yepyeni videoda karşınızdayız. Bugünkü videomuzda Philips'in S5420 Philips tıraş makinesini inceleyeceğiz. Kutu açılışını yapacağız. İlk deneyimlerimden bahsedeceğiz. Böyle ufak bir deneyim videosu olacak. Ve tabii ki de yine 15 dakikalık süre sınırımız bu videoda var. Artık videomuzu hızlı hızlı çekmeye çalışıyoruz. Çünkü sıkılıyorsunuz uzun video çektiğimiz zaman. Bunları söylerken bile videoyu uzatıyorum. Farkındayım, kusura bakmayın. Evet, Philips S5420'yi incelemek için masa açımıza geçelim ve incelemeye başlayalım. İncelemedim, kutu açılışı. Öyle bak işte. Ama bir dakika, bir dakika, bir dakika. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda bu video hakkındaki görüşlerinizi şimdiden belirtmeyi unutmayın dostlarım dedikten sonra videoya başlıyoruz. Masa açısına geçiyoruz hadi. Evet, masa açısına geçtik. Doğum günü hediyelerim serisinden babam ve sevgili eşi Gülay ablanın hediyesi olan Philips S5420 ıslak kuru tıraş makinesini inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Kutu açılışını gerçekleştireceğiz. Şimdi hemen kutuyu açıyoruz. Ben bu kutuyu bu arada daha önceden açtım. Hatta şu ürünün üzerinde çıkarttım, kutuya yapıştırdım falan. Kullandım, denedim. Hatta denerken görüntüleri de arada vereceğim sizlere. Ve izlenimlerinden bahsedeceğim birazcık. Hemen kutuyu açmakla başlayalım. Şöyle kutumuzdan. Bu arada kutu böyle mi diziliydi %100 emin değilim. Hani ben böyle dizdim. İşte ne çıkıyor? Bir tane böyle bu ürünün aksesuarlarıyla ilgili bir kutu çıkıyor. Böyle bir dev bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Bir tane daha kullanım kılavuzu çıkıyor. Bir tane daha kullanım kılavuzumsu bir şey çıkıyor. Bir tane böyle garanti belgesiyle ilgili bir şey çıkıyor. Bu ürün üzerinden çıkıyor. Bir tane daha böyle garanti belgesi, kullanım kılavuzu gibi bir şey çıkıyor. Onun dışında işte şarj aleti. Şarj aleti Philips'in kendi şarj aleti. Ben bunları sevmiyorum. Keşke şey olsaydı. USB olsaydı vesaire gibi bir düşüncem var. Şöyle bir koruma kılıfı çıkıyor. Şöyle bir değişik esas olayın olduğu başlık çıkıyor. Ve şöyle bir favori kesme aparatı çıkıyor. Artı bir de makinenin kendisi çıkıyor. Hop, makinenin kendisi çıkıyor. Şimdi şurayı biraz toparlayayım. Ürünle ilgili deneyimimden bahsetmeden önce birazcık size anlatayım. Şu iki ürün de takılıp çıkartılabiliyor. Ben bunu hiç kullanmadım, kullanmayı da düşünmüyorum. Çünkü biliyorsunuz uzun saçlıyım, favori kullanmıyorum. Onun için bunu kenara ayırıyorum. Bununla ilgili bir yorum yapamam. Favorileri iyi keser, kötü keser diyemem. Şimdi şu başlığı 5 yönde oynadığını söylüyor Philips. En büyük övündükleri şey bu başlığın 5 yöne hareket etmesi. Şu arkası bir hareket ediyor. Şu şeyler böyle hop hop her yöne hareket ediyor. Yani çok hareketli bir parça. İşte böyle açıp temizleyebiliyorsunuz. Şu şekilde içini gösterirsem. Yani çok tıraş makinelerine hakim olan bir insan da olmadığım için böyle aman aman bahsedemiyorum üründen. Hani sesi böyle.
İşte bir sesi var. Yani tıraş şarj durumundan bahsedeyim. 1 saatlik şarjla 45 dakika tıraş yaptığı söylüyor sanırım. 1 saatte tam şarja ulaşıyor. Yani yaklaşık bir şarjla 5-6 kere tıraş olursunuz diyor. Şöyle uzun olmayan, çok da kısa olmayan bir kablosu var. Kablosunun ucu böyle standart şey ama kaç voltluk bir adaptörü varmış? Bakıyorum hemen. 15 volt 0.36 amper 5.4 wattlık bir adaptörü var. Lityum iyon bir pile sahip olduğu söyleniyor kutusunda. Islak kuru çalışabildiğini söylüyor. Ben ıslağını denemedim, kurusunu denedim. Onun dışında normal makinelere, jiletlere göre 10 kat daha güçlü olduğu, işte hassas vücutlara uygun olduğunu ki ben vücudum hassas olduğu için zaten özellikle bunu tercih ettik. Hani benim şu yanaklarımın altı falan zaten videolardan fark ediyorsunuzdur. Sağ ve sol taraflar genelde yara oluyor jiletle aldığım zaman. Yani şu koruma kapağını da şöyle kapatabiliyoruz. Bu arada koruma kapağını çıkartması kolay değil. Kolaymış, çıktı. Normalde bu kadar kolay çıkmıyor. O biraz bir eksisiydi. Bakarsanız yani bunlar komple sağa sola yatabiliyor. O açıdan çok yani çok her yeri rahat rahat alıyor. Böyle çok şekilden şekle girmeme gerek kalmadı tıraş olurken. Ve gerçekten çok az bir sakalım vardı tıraş olduğum sırada. O videoları şu an koyayım şöyle alta bir yere. Onları da izleyin. Yani üründen ben genel olarak memnun kaldım açıkçası. Fiyatına göre hani daha ucuz tıraş makinesi denemediğim için bir şey söyleyemiyorum ama benim vücuduma yara yapmadı, şey yapmadı. Hani tahriş etmedi. Gayet güzel şekilde kestiğini söyleyebilirim. 5 yöne dönebildiğini, işte ultra hassas vücutlar için şey olduğunu söylüyor. Bakın. Çok hoşuma gitti yani benim. Zaten tıraş olurken de gösteriyorum. Şu içe göçmesi, şey yapması, bıçakların oynaması. Benim ciddi anlamda hoşuma giden özellikleri oldu. Ayrıca bunun ek aksesuarları var. İşte surat, yani surat değil, yüz temizleme fırçası vesairesi var. Veya işte burada bir şarj göstergesi var. Burada onu söylemeyi unuttum. Burada bir şarj göstergesi var. Ufak bir ledi var. Çalıştırdığım zaman yanmıyor. Yani şarj durumunu oradan şarj olurken görebiliyoruz ama onun dışında bittiği zaman gösteriyor sadece. Bitmeye yakın gösteriyor sanırım. Ben konforlu bir tıraş oldum açıkçası yani. Şimdi o videoyu da izlediğiniz altta zaten mutlaka. Çok çok az miktarda bir tıraş sakalım vardı. Şunu da önüme getireyim bu arada. Çok çok az miktarda bir sakalım vardı. Ona rağmen gayet güzel bir performans sergiledi bence. Yani zaten özellikle onun için çok az miktardayken denedim ürünü. Dediğim gibi ıslan denemeye daha fırsatım olmadan bu da kutu açılışı ve ön inceleme videosu biliyorsunuz. Bunun daha uzun inceleme videosu mutlaka gelir. Onun dışında üzerine bakacak olursak kutunun işte çok da bir şey yazmıyor açıkçası. 45 dakika çalışma süresi olduğundan bahsediyor. Garanti belgesi var arkasında. Servis ömrü 7 yıl. Ürün garantisi 2 yıl ama ürünü aldıktan sonra Philips'in sitesinden kaydettirirseniz 3 yıllık bir garanti sunuyor size.
Onun dışında 110 volta, yani 100 volt ile 240 volt arasında adaptörün çalışabildiğini söylüyor. Bu da yurt dışına seyahate giderseniz her türlü ülkede uygun bir dönüştürücüyle adaptörünü kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Adaptörde böyle premium hissi var ama ben Philips'in şeyini bir eleştirmek istiyorum aslında. Yani abi ben bunu tanıtacağım şimdi. Ne diye tanıtacağım bilemedim. Bayağı bir süre ona düşünmek zorunda kaldım. Hani ismi ne bu ürünün? S5420 diye geçiyormuş. Mesela bunun bir de 06'sı var. 06 işte yanındaki aksesuarlardan kaynaklı geliyor. İşte sadece favori düzeltme ve şey olduğu için, başlıkları olduğu için, bu tıraş başlığı olduğu için 06 olarak geçiyormuş. Mesela bunun vücut tıraş başlığı var, işte yüz temizleme başlığı var vesairesi vesairesi var. İlginç ilginç aksesuarlar var. O aksesuarları sonradan satın alıp alamayacağım konusunda da bilgim yok. Bayağı araştırdım, hani vücut başlığını özellikle satın almayı düşündüm. Bir bakayım dedim, bulamadım açıkçası. O da bir garip yani, öyle setler satıyorlar ama içindeki parçaları ayrı ayrı satın almak istersen, sonradan almak istersen satmıyorlar gibi gördüm. Satıyorlarsa da çok yaygın bir servis ağları yok anladığım kadarıyla. Onun dışında hani ürün diğer tıraş makinelerini çok kullanmadığım için fiyatı hakkında net bir yorum yapamıyorum ama biraz bence tuzlu yani. 1000 lira gibi bir fiyat bandında satılıyor. Bu arada çok teşekkür ediyorum bu hediyeyi bana aldıkları için babamla sevgili eşi Gülay ablaya. Yani bence bir tık pahalı bir ürün. Ama işte hassas ciltler için şu bakarsanız şöyle göstereyim. Hani şey yapısı da diğer makinelere göre biraz farklı. Bu bıçaklarının yapısı da diğer makinelere göre farklı. Çalıştığı zaman içinde bıçakları görebiliyorsunuz bakın. Yani şu şekilde sağ sol oynaması, işte 5 hareket dedikleri bu oluyor herhalde. Aşağı yukarı, sağa sola her yere şey gibi oynuyor. Başta çıkartması ucundan çok zor değil. Bu arada bu iç yapı da oynuyor. Yine aynı şekilde. Hani çok aslında ciddi bir mühendislik yapmışlar özellikle şurada. Bu arada ben bu açıya bir alışamadım. Özellikle şurada çok ciddi bir mühendislik var bakarsanız hani resmen bir mühendislik işletmişler. Hani ergonomi olarak çok güzel. Tıraş olma süresini bu ciddi derecede azaltıyor. Yani hızlandırıyor daha doğrusu tıraş olmanızı. Bıçakları vesaire benim hoşuma gitti. Alt tarafında şöyle bir şarj soketi var. Şarj olurken suya tutmayın gibi bir şey var. Bir de şarjdayken tıraş olmayın diye bir ibare vardı üzerine. Ben onu aldım, kutunun üzerine taktım. Yani açıkçası çok tıraş makinesi deneyim olmayan bir insan için değil, ilginç bir inceleme oldu ama kutu içerisinden neler çıkıyor, nasıl bir izlenim veriyor diye size anlatmak istedim. Sakalımdan ve bıyığım çok çok az çıkmış derecede. Yani 2-3 gün önce tıraş olmuştum.
Ona rağmen tamamen sıfırladı yani. O zaten izlediniz, tekrar koyarım orayı. Belki hala da dönüyordur altlarda bir yerlerde, bilmiyorum. Ara ara koydum o görüntüleri. Hani gerçekten sıfırladı komple bıyığımı, özellikle sakal bıyık. Yani hoşuma gitti ürün. Sadece fiyatı açısından hani tercih eder miydim? Biraz pahalı bence. Yani bir tık pahalı gelebilir. Böyle kapağını da kapatıp. Yani ömürlük bir cihaz. Özellikle benim için. Yani çok sakal bıyık sahibi olmayan bir insan olarak. Ha, bir temizleme fırçası çıkmasını isterdim içinden. Şu an böyle içinde ışık altında görüyorum. Ufak tefek sakallarım kalmış. Yani bir temizleme fırçası çıkmıyor. Bence bu da bir eksi yani. 1000 lira veriyorsun ürüne sonuçta. Bir temizleme fırçası çıkmalı diye düşünüyorum yani. Bilmem siz ne dersiniz. Şu aparata gelecek olursak bunu da takalım bir görelim üzerinde. Hani çok ne konuşacağımı da bilemedim ya bu videoda. İlginç bir video oldu. Çok güzel olmadı bence yani. Ama ne yapayım yani. Çok anladığım bir konu olmadığı için tıraş makineleri. Bu da böyle. Oo, bu bayağı sesli. Bu adamı doğrarla. Ya bu da bayağı böyle şey favorilerinizi alıyorsanız, yani böyle favori derdiniz varsa bence gayet güzel keser gibi geldi. Yani gayet favorileri sıfırlayacak bir bıçak. Belki yani sakalda, kirli sakalda vesaire kullanılır mı bilmiyorum. Çok anladığım bir konu değil dediğim gibi ama hani böyle bir şey var. Bu başlığın girdiği yere akıllı, işte ergonomik falan filan demişler. Akıllı makıllı değil. Şöyle yine kameraya göstereyim. Ha, iki tane tel koymuşlar. İki tane tele sıkışıyor. Şu parçanın şurası. Hani çok akıllı, yenilikçi falan yazıyordu kutusunun üzerinde. Hiç öyle bir durum yok yani. Ama ürün genel olarak güzel. Yani video böyle geçti zaten. Güzel, güzel, güzel diyerek ürüne. Ürün güzel ama pahalı yani. Ha, ıslak kullanabilmesi benim için çok büyük avantaj. Ben bunu yıllarca kullanırım. Orası ayrı konu yani. Bütçeniz varsa bence tercih edebileceğiniz cihazlardan bir tanesi. Başka hangi cihazlar var bilmiyorum açıkçası. Yani çok dediğim gibi ilk tıraş makinem. Bundan sonra tıraş makinesi alırsam başka ki alacağımı da düşünmüyorum. Hani incelemeye devam ederiz. Yani bu vesileyle hediye için çok teşekkür ediyorum sevgili babam ve sevgili eşi Gülay ablaya. Yani bugün de böyleydi canlarım. Şimdi kapanışa geçelim. Evet, bu videomuzda Philips'in S5420 cihazının kutu açılışını ve incelemesini yaptık. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorumlarda video hakkındaki görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Ayrıca Instagram linklerimiz açıklama bölümünde var. Ürünün linki de açıklama bölümünde var. Görüşlerinizi bekliyoruz canlarım. Görüşmek üzere.